Ee, çok güzel bir yere değindi Şehadet Hocam. Şöyle, e, yaralarımızla birlikte aşık oluyoruz. E, bir şekilde aslında o takıntılı hale gelen, saplantılı hale gelen kısım da sanki orası oluyor. Yani orayı onarma çabası. Eğer patolojik bir görünüm de varsa kişide, e, onun aşık olması daha ağır bir tablo ortaya çıkartabiliyor. Çünkü o, onun tamamlanma arzusu e, daha daha farklı bir tabloya evriliyor. Ve dolayısıyla aslında nerelerde eksikliğimiz varsa kendi hikayemizde, kendi yaralarımızda, nerelerde derinlere gidiyorsak e, tam da onu oraya oturacak, orayı kaşıyacak, bize oraları gösterecek kişilere aşık oluyoruz diyebilir miyiz hocam?
Evet, evet, evet.
Hı hı. Geliyor orayı tabiri caizse böyle tutuyor ve e, bir şekilde bir şeyler tekrar ediyor.
Evet. Şey deniyor hocam, hani ailede mesela kurban örüntüsü varsa ve sen kurbansan muhakkak bir kurtarıcı arıyorsun.
Evet.
Böyle diyorsun ki hayatımı kurtaran biri.
Hı hı.
Ben hayatımı kurtaracak diye evlendim ama bir bakıyorsunuz adam zorba çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Yani ona hani yağmurdan kaçarken doluya tutunma olayı vardır ya, ya ben anne babamdan böyle bir narsist bir anne babadan çıktım ama öyle bir hale geldim ki yani şu anki hayatım çok çok daha kötü durumda olanlar var.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Neden? Çünkü o kaçtığı yerde, sığındığı yer çok benzer bir yer. Yani çok da uzak bir yere gitmiyor.
Hı hı hı.
He, peki ne olabiliyor? Daha da iyisi olabiliyor. Eğer kişi gerçekten bunun farkındaysa ve yaşadığı sıkıntıların da farkındaysa, bir dakika bunlar yaşıyorum ben ama tercihim e, yani bu rahatsızlığa, bu olaya bağlantılı olmadan free, özgür bir tercih yapacağım dediği zaman daha sağlıklı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yok ben o keşmekeşten kaçma niyetiyle evlenenlerde aşağı yukarı birazcık daha benzer bir örüntü görünebiliyor.
Evet.
Yani yüzde yüz benzer bir örüntü olmasa bile e, sıkıntılı bir süreç devreye giriyor.
Hı hı.
Çünkü zaten sıkıntılı evlenmişsiniz. Yani şunu söyleyebiliyorum. Yani siz orada çürümüş meyvenizi e, ya da böyle çürümeye yüz tutmuş bir e, bitkinizi sulamadan, iyileştirmeden hemen e, çorak topraklara tekrar koyduğumuz zaman ya da böyle şifalanmayacak yerlere tekrar solabilir.
Hı hı.
Yani bunun bir riski var. Ama o yüzden biz şeyi çok önemsiyoruz. Yani lütfen illa evlendikten sonra terapiye gitmek zorunda değilsiniz. Evlenmeden önce de muhakkak gelmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Gerçekten bu kişi uygun mu size? Yani bu evliliği sürdürebilir misiniz? Ya da şöyle, bu kişinin bu eksikliklerini bilip bile bile evlenseniz bu süreci yönetebilir misiniz?
Hı hı.
Yani bu süreç, evet ben bu mesela örnek veriyorum. Eşim benim çalışmamı istemiyor diyelim. Örnek olarak.
Hı hı.
Ben bu süreci yönetebilirim. Evet bu benim için çok zor değil. Derseniz burada iki, iki taraflara bakılıyor. Evet çalışmasını istemiyorsa bu süreci yönetebilecekse kadın için de rahat bir insan. Böyle bir şey de çok sıkmıyor onu. Evet tamam oluyor ama diğer türlü ise örnek veriyorum.
Eşim her zaman benimle ilgilensin. Eşinin çok yoğun bir iş temposu varsa, yedi yirmi dört çalışıyorsa ve bunu sağlayamayacaksa bu evlilikte çatışmalara sebep olabilir. Hani bunun evlilikten önce e, iyi bir gözlemle yapılması ve biz neyi kaldırabileceğiz, neyi kaldıramayacağız. Ama şunu da diyebiliriz.
Hı hı.
Ya ben eşimi çok seviyorum, nişanlımı çok seviyorum, erkek arkadaşımı çok seviyorum, evleneceğim onunla ama bu huyunu tolere edebilirim. Eğer sizin tolere etme boyutunuz gerçekten hani kuvvetliyse ve bunu kaldırabileceksiniz, bu daha sağlıklı yürüyen bir şey oluyor.
Hı hı.
Saadet Hanım, ama şöyle bir durumda yaşamaz mıyız? Yani bu kadar da sağlıklı düşünemediğimiz bir dönemdeyken tolere edebileceğimizi zannedip aslında yok ben bunu kaldıramazmışım dediğimiz geri dönüşler.
Evet. Kesinlikle evet. Bu da ne oluyor biliyor musunuz?
Hı hı.
İşte burada Nihan Hanım şöyle, şu çok önemli oluyor. Üçüncü bir gözün müdahale etmesi çok önemli. Mesela örnek veriyorum. Hayatı boyunca çalışmış bir kadın olsun ve de desin ki hiç çalışmayacaksın. Ya da sürekli bir şehirde yaşamış bir insan, köyde yaşama hayatı. Yani sevdiği için değil, mecbur kaldığı için. Bir üçüncü gözün bunu ona söylemesi gerekiyor. Bak senin kültürün ya da senin yapın buna çok uygun değil. Evet, aşık olarak böyle bir şey yapabiliyorsun ama o zaman şu devreye giriyor.
Hı hı.
Eşlerle üçüncü kişi devreye girdiği zaman Nihan Hanım, üçüncü kişiler konuşuyor. Örnek veriyorum şu. Evet, iki yıl çalışma ama iki yıldan sonra çalışmanı çalışabilirsin. Ya da çocuğumuz olduğu sürece bu bir yıl içinde çalışma. Çocuk bir yaşına gelene kadar, iki yaşında, ama ondan sonra çalışabilirsin gibi orta yolu tutturabiliyoruz. Çünkü evlilikten önce insanların kafasında mitler var. Karım şöyle olması lazım. E, kocam böyle olması lazım. Şöyle yaparsa acaba bundan sebep mi yapar? Eve geç geliyorsa sebebi bu mudur acaba? Başka biri mi var diye sürekli kafalar kurcalanmaya başlar. Çünkü geçmişte geldiği hikayelerle beraber geliyor. Şimdi biz geçmişte geldiğimiz hikayelerle geldiğimiz zaman kolay değildir bir, bir anda ortak bir yön bulamamız. Çok sert kartlarımızı çıkartırız. Çalışmayacaksın. Eve bu saatte geleceksin. E, ev işine yardım edeceksin. Çok sert oynarız. Çünkü nedir? Sanki şey gibi düşünürüz. Savaş gibi. Acaba ben neyle karşılaşacağım? Bilinmez bir şey var. Halbuki şunu bilsek, herkes değişiyor. Evliliklerde de gerçekten o kişinin dilini kurduğumuz zaman, o kişinin diline ulaştığımız zaman erkekler değişiyor, kadınlar değişiyor. Çünkü beynimiz plastiktir. Bunu daha önce söylemiştik. Eğer kişiler birbirlerini seviyorlarsa o çok inat ettiği şeylerden de vazgeçebiliyorlar. Yani öyle danışanlarımız oluyor ki yani ilk iki yılda eşi gerçekten ona e, işkence olacak şekilde, yani dışarı çıkmaya kadar kısıtlayacak şekilde hayatı olduktan sonra iki, yıl, iki yıldan sonra açılmış. Neden? Çünkü şunu diyor, ben sana güvenmiyordum. Yani ben topluma hiçbir şeye güvenmiyordum. Çünkü ailesinde böyle bir geçmişi var. Ama güven bağı olduktan sonra o kişinin huyları değişmeye başlıyor. Yani siz şunu bekleyemezsiniz. Yani E, ben, e, biz bu evlilikten bir kek ortaya çıkartacağız ama ben un olmaya devam edeceğim. Sen de e, yumurta olmaya devam edeceksin diyemeyiz. Karışmamız gerekiyor yani. Siz ne eski Ayşe'siniz ne eski Ahmet'siniz. Siz artık evli bir Ahmet ve Ayşe Hanım'sınız. Bu durumda değişmemiz gerekiyor. Ama bu değişmek illa sancılı olacak değil. Ah ben değişecek miyim, ben bu huyumdan asla vazgeçmem değil. Bu çok aslında kişiler birbirlerine empati kurdukça daha soft bir geçiş oluyor. Neden oluyor? Ön başta kızdığınız bir huy. Örnek veriyorum, ne olsun? Eşiniz sizi aradı ve neredesin dedi. Sen bana soramazsın, ben işte yeni evlendim diye senin kölen miyim, işte ben böyle yapıyorum, sen işte babamın annem bana yaptığını yapıyorsun derken yarın bir gün eş şunu arayabilir. Niye benim nerede olduğumu merak etmiyorsun? Ben seni merak ettim gibi dönüşebilir. Yani o yüzden evlenecek arkadaşlar şunu bilsinler. Yani asla değişmez, asla böyle olmaz diye bir şey yok. Çünkü biz değişen varlıklarız, topluma ayak uydurmaya çalışan varlıklarız, değişebiliriz. Ama her şeyi o kişinin diline uygun şekilde yaparsak bu daha bizim için sağlıklı olur. Ve mükemmel bir evlilik, mükemmel bir aşk, sorunsuz bir evlilik, sorunsuz bir ilişki hayatı diye bir şey asla yok. Lütfen bir de bu bizim hayal dünyamızda, sosyal medyada çok fazla dile getiriliyor. Allah'ım işte neler, ne hayatlar görüyoruz yani. İnsanların özel hayatlarını bile paylaşacak hale geliyorlar maalesef. Böyle bir hayat yok. O video kapandığı zaman çok daha gerçekçi bir dünya var aslında orada.
Hı hı.
Hani o yüzden biraz bu mitlerden çıkalım. Yani böyle bir e, aşırı böyle bir e, mitolojik bir e, romantizme gidecek bir durum yok aslında. Burada birazcık da ayaklara basarak, ayakları yere basarak düşün, düşünürsek daha sağlıklı olur. Yani bir şey yaptı, boşarım seni görürsün. Bir şey oldu, sen bunu yaptın, sen de bunu yaparım diye görürsün diye değil. Yani bu deveyi hep beraber gütmemiz gerekiyor. Yani iki çiftin beraber gütmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu eğer sorumluluk karşılıklı almaya çalışırsak ya da biraz daha çaba sarf edersek ya da en güzeli çabayı fark edersek, bak çaba sarf ediyor.
Hı hı.
Yüzde yüz iyi olmadı ama çabayı fark ettiğini görürsek bu bizim için daha sağlıklı olacaktır.